Yukarıda yalnızım, günler gelip geçer. Kurtarın buradan beni, önümde yaşam yeni. Bir şato, sen ve ben, evet, bir şato, sen ve ben.
Cinler.
Bu ben benim şu krallık tahtında. Prenses, aşkım, özgürlük yakında. Geliyorum güçlü ve kahraman. Hızlı, zeki ve güzel saçlarla. Çölleri aşıp geldim. Sıcak. Geçtim azgın denizi. Islak. En çirkinini gördüm. İğrenç. Sırf görmen için beni.
Bunu biliyordum, işte karşılaştık.
Bak gördün mü birbirimize kavuştuk.